Sevgili dostlar merhaba, yeni bir video ile yine birlikteyiz. Videoyu baş, videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bildirim seslerini de açın da ne zaman video çekersek size haber gelsin. Hani böyle bir yıl sonra gördüm hocam neredesiniz falan dememeniz için. Buyurun videoya başlayalım. Ee, mikrofonda sakalım böyle birbirine çok yakın tonlar olduğu için herhalde mikrofon kullandığımda pek belli olmuyor. Bugün size ne anlatacağım? Aslında e, tarih ve mitoloji serisine biraz daha yüklenip ondan sonra da anlatabilirdim ama bu tarih ve mitoloji serisinin arasına girebilecek güzel bir video olduğu için bunu anlatmak istedim. Neyi anlatacağım bugün size? Bugün sepet çocukları veya sepet bebekleri adında bir video yapmayı düşündüm. Nedir o? Hazreti Musa'nın hikayesinden yola çıkarak aslında Hazreti Musa'nın bize anlatıldığı, kutsal kitaplarda bize aktarıldığı şekliyle hikayenin çok unik, benzersiz, tek başına ve tek örnek olup olmadığı üzerine biraz kafa yormak istiyorum. Biliyorsunuz ne anlatılır bize gerek Tevrat'ta gerek Kur'an'da veya işte e, anlatıla gelen dini mitolojilerde Mısır firavunu bir rüya görür veya kendisine malum olur, doğacak, o dönemde doğacak bir erkek bebek kendisini tahttan indirecek veya Mısır'ın sonunu getirebilecek güçte bir yere ulaşacağı anlatılır veya ona malum olur. O da emir verir ki yeni doğan çocukların hepsi öldürülsün ve bu hikaye de böylece bertaraf edilsin. Bu siz söyleyin, kehanet de bertaraf olsun. Herkes, tüm askerler, tüm şehir ve ülkeye dağılır. Yeni doğan bebeklerin, erkek bebeklerin hepsi öldürülür. Bir tanesi hariç bir sepete konur ve Nil Nehri'ne bırakılır. Ve o dönemde sarayda çocuksuzluktan muzdarip olan, kimine göre Firavun'un kızı, kimine göre kız kardeşi, kimine göre de kuzeni, ama ne olursa olsun e, Firavun ailesinin evliliklerin önemli kısmını kendi iç, yani aile içi evlilikten, ensest evlilikten e, gerçekleştirdikleri için kim olursa olsun Firavun'un ya eşi ya eşi olacak potansiyelde biri olduğunu düşünün. Yani öyle hayal etmenizi istiyorum. Onun tarafından Nil Nehri'nde bulunur, saraya alınır, büyütülür ve zaman içerisinde Musa uyanışıyla İbrani halkının arasına girer ve onlara özgürlüğü getirecek Eksodus'u, yani büyük çıkışı gerçekleştirir Mısır'dan. Şimdi aslında bu tarafıyla baktığınızda her şey yerine oturuyor, cuk diye oturuyor ama filmi biraz geriye sarıp şu soruyu sorduğumuzda acaba bu rüya malum olmasaydı bu kehanet gerçekleşir miydi? Hani şöyle bir şey var ya, kehanet mi Gerçeği doğurur, gerçeklerden dolayı kehanetler görülür hikayesini şey diye anlatırlar. İşte bir kral yine kendisini öldürecek, karısından doğacak bir çocuğun bir rüya görür ve bunu yorumlatır. Karısından doğacak ve kendisinden olan bir oğlan çocuğunun kendisini öldüreceği ve karısıyla evleneceğini görür. Veya e, rüya tabiri öyle e, söylenir. Kral işte karısının doğumunun hemen akabinde askerlerini gönderir ve çocuğun öldürülmesini ister. Askerler, yani doğan şehzade kıyamaz, boğamazlar. <laughs> Sepete koyup nehre bırakıyorlar. Neyse ormanın ötesinde e, ok ve yay yapan bir ok ustası bu çocuğu görür, alır, yetiştirir. Aradan on beş yirmi yıl geçer, on beş on altı yıl neyse. Kral şeye ava çıkar, ormana ava çıkar ve o esnada da okçu yetiştirdiği çırağı ve oğluyla e, yeni yaptıkları okları denemek isterler ve okları fırlatırlar. O kadar iyi bir ok yapmışlardır ki ok ve yay, E, menzili aşar, ağaçları geçer ve avlanmakta olan kralın kalbine saplanır. Okun nereden geldiğini kimse hiçbir zaman öğrenemez ama kral o okçunun bulduğu e, oğlanın fırlattığı okla ölür. Yani kendi oğlunun okuyla ölür. Yas kral defnedilir. Kraliçemiz bir gün ormanda dolaşırken bu yağız yakışıklı delikanlıyı görür, ona aşık olur ve onunla evlenir. Bom. Gör, anlatabildim mi? Şimdi hikayenin kendi kuyruğunu ısıran yine yılan e, denklemini. Kral böyle bir şey görmeseydi, bu emri vermeseydi o çocuk sepete konmaz, ormana gönderilmez, bulunmaz, babasını öldürmez ve tekrar e, gördüğü rüya gerçekleşmiş olmazdı. Şimdi Musa'nın hikayesi de biraz e, buna benzer ama tarihsel süreçte baktığımızda aslında Musa karakterinin, yani Musa'nın bize anlattığı bu hikayenin de unik ve yalnız tek özel olmadığı da anlaşılıyor. Nereden anlaşılıyor? Akad kralı Sargon'un hikayesine baktığınızda kendisi aynen şöyle söyler. Benim annem yüksek dereceli bir rahibeydi. Babamın kim olduğunu pek kimse bilmez. Efendime söyleyeyim, sonra beni bir zifte kaplanmış bir sepette nehre bıraktılar, gönderdiler. Sonra beni buldular, saraya aldılar. Sonra da ben sarayda aslında hakkım olan tahtı ele geçirdim der. Aynı şekilde Gılgamış'a da bakarsanız Gılgamış da babasının üzerinde durmaz, annesinin yarı tanrı veya tanrıça olduğunu söyler. Sepet hikayesini anlatmaz ama sepet hikayesi e, Sargon'da on yedinci on altıncı yazılı olarak on ikinci on birinci yüzyıl olarak görürseniz e, sepet hikayesi ondan sonra defalarca tahtı zorla ele geçirmiş krallar tarafından anlatıldığını görürsünüz. Remus ve Romulus'un, yani biliyorsunuz işte e, Mars'ın kaçak bir aşk hikayesi sonucu doğan ikiz kardeşlerin öldürülmesine karar verilir. Yine onlar da bir sepete konur, nehre bırakılır. Bu Roma'yı kuracak olan İkizlerden bir tanesi, yani bu ikizlerden bahsediyorum. Nehre bırakılır. Ondan sonra işte Mars'ın kutsal hayvanlardan ağaç kakan onlara yemek taşır. Efendime söyleyeyim, kurt bunları bulur ve onları besler, yetiştirir. Ondan sonra gelirler, dünyanın en büyük imparatorluklarından bir tanesini kurarlar. Bakarsanız tekrar e, Türk mitolojisinde de aynı unsurları görürsünüz. Efendime söyleyeyim, Hindistan'a baktığınızda yine sekizinci dokuzuncu yüzyılda e, Karna isminde bir, biri hakkında da aynı şeyleri duyar okursunuz. Yani tarihin çeşitli dönemlerinde Musa'dan çok önce olduğu kesinlikle su geçirmez. Yine su geçirmez dedim. Bunu kullanacağım. Ee, <laughs> Lili çarpmıştı ama tarihin e, birçok evresinde su götürmez bir gerçek olarak bu sepete konma hikayesinin anlatıldığını görüyoruz. Ve bu aslında belli bilindik bir soya mensup olmayan bireylerin e, tahtı ele geçirmesinden sonra taht hakkındaki meşrutiyetlerini ispat etmek babında anlattıkları bir hikaye olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Musa'nın hikayesine baktığınızda aslında e, Akad Kralı Sargon'un hikayesinden çok farklı unsurlar, öğeler taşımıyor bir yerde. Mısır kayıtlarında Amenhotep adında bir kral döneminde böyle bir karışıklıktan söz ediliyor. Yani çünkü bu hikaye anlatılıyorsa bizim şeyi de bulmamız gerekiyor ya. Exodus, yani Mısır'dan büyük çıkış gerçekleşti mi, nasıl gerçekleşti vesaire, bu metinlere de bakmak lazım. Bu metinlere baktığınızda bahsettiğim Amenhotep adındaki e, kralın Osarsif adındaki bir bireyle olan hikayesi aslında Musa'nın hikayesine çok benziyor. Nasıl benziyor? Amenhotep bir rüya görüyor ve bu rüya neticesinde cüzdanlıların ve efendim söyleyeyim kusurluların, kirlilerin öyle geçer, E, Mısır'ı yerle bir edeceği ve Mısır'ı ele geçirecekleri hikayesini e, anlatır ona kahinler ve rüya tabircileri, rüya yorumcuları. O da ülke içerisindeki cüzdanlı, efendim söyleyeyim kusurlu neredeyse seksen bine yakın insanı toparlayarak bir e, Nil'in doğusunda yeni kurduğu bir şehre gönderir. Nil'in doğusundaki Avaris adındaki bu şehirde seksen bine yakın bir insan, insan topluluğu bir araya geliyor. Osarsif adında bir kişiyi de kendilerine lider seçiyorlar. Ve bu lider de şuna kanaat getiriyor. Diyor ki bunlar bizi toparlayıp yaşadığımız ailemizden, şehrimizden bizi koparıp attıklarına göre bunların tanrılarına da bizim artık ibadet etmemiz ve onları kutsal saymamızın bir anlamı yok. Ne yapalım? Gelin Kudüs'e sürülmüş olan çobanları da çağıralım.
Bu çobanlar büyük bir ihtimalle Hiksos e, hanedanına mensup bireylerdi. Hiksosların efendim Mezopotamyalı Semitik bir halk mı olduğu, Hurriler mi olduğu üzerine tartışmalar gıra. Buna girmeyeceğim. Ama e, Osarsif'in e, Levant bölgesinde, Kudüs dolaylarında yaşayan e, çobanlara da, kovulmuş olan çobanlara da haber göndermesi ve onları çağırmasıyla beraber büyük bir güç toplayarak tekrar nereye? Mısır'ın kalbine doğru bir sefer düzenlemeye girişirler. Bu esnada e, kralımız oğlu olacak olan, ileride Büyük Ramses olarak bileceğimiz Ramses'i arkadaşlarına gönderir. Yanına üç yüz bin kişilik bir ordu alarak güneye inerek ülkeyi terk eder. Terk mi eder, terk etmek zorunda mı kalır bilmiyoruz ama e, ortalığın cehenneme dönüştüğü kesin. Çünkü bu e, seksen bin kişi olarak gönderdiği bireyler yanlarına çoban olarak zikredilen kavmi de alıp Mısır'ı yağmaladıkları aşikar. Belli bir süre sonra oğlu büyüyüp serpildikten sonra bizim şeyin, Firavun'un kendisi de iki farklı orduyla iki koldan gelerek Mısır'ı kirlilerden, kusurlulardan arındırarak onları kovarlar ve gelip tekrar tahta otururlar. İşte bu kovulma süreci büyük bir ihtimalle çobanlarla beraber, onların öyküleriyle beraber, İbraniler veya işte Yahudilerin ataları olan Proto-Yahudilerle beraber Musa karakteri etrafında şekillenerek üçüncü dördüncü yüzyılda bize anlatılır. Yani Sargon'dan yaklaşık dokuz yüz yıl sonra falan ya da sekiz yüz yıl sonra falan böyle bir hikaye bize anlatılır. Zaten Mısırlı tarihçilerden bir tanesi olan Manetho yazdığı tarihte bize şunu diyor. Diyor Kudüs'te daha önce kovulmuş olan, Levant bölgesinde Suriye çöllerinin ardına sürülmüş olan çobanlarla bu kirliler, efendime söyleyeyim, Levant bölgesine tekrar sürüldüler ve kendilerine Judaya isminde bir şehir kurdular. Büyük bir ihtimalle Osarsif, Amenofis yani Musa'nın adı veya başka bir isimle bildiğiniz, başka bir isimle karşımıza çıkabilecek olan karakter, bu yaşanmış olan, büyük bir ihtimalle yaşanmış olan öyküyle birleştirerek bize anlatılıp Musa karakteri bir lider, bir önder olarak Yahudi tarihinde Yahudi halkının bir önder karakteri olarak, olarak karşımıza çıkıyor. İster Akatlı Sargon olsun, ister Mısırlı veya İbrani Musa olsun, ister Tiglat-Pileser olsun, ister Hindistanlı Karna olsun, ister Tarkan olsun, ister e, Remus ve Romulus olsun. Hangisi olursa olsun Saddam Hüseyin Bağdat'ı kaybettiğinde, Bağdat Saddam Hüseyin Müzesi'ne gittiğinizde kendisini Asur Nasirpal'in veya Asur kralların kıyafetleri içerisinde at arabasının üstünde, üstünde jetlerle Amerika ordusuna taş fırlatan veya ok gönderen bir adam olarak tasvir etmesi nasıl kendisini o soya bağlama kaygısı gütmüşse, büyük bir ihtimalle ki Saddam Hüseyin de bir darbeyle tahtı ele geçirmiştir, yani iktidarı ele geçirmiştir. Büyük bir ihtimalle tarihin her sürecinde Ya gerekli olan bir karakterin gizemli, sıra dışı, tanrıların isteğine uyarak, tanrıların seçtiği bir birey, bir toplumun dokunulmaz, kutsal ve en güçlü lideri olarak yaratılma kaygısıyla bu hikayeler anlatılıyor ve toplumun veya etnisitenin lider karakteri bunun içerisinde uyarlanıyor, adapte ediliyor ve bize anlatılıyor. Yani Nevroz hikayesinde de anlattım. Birçok mitolojik hikayede de görebilirsiniz. Ben bugüne kadar unik, tek başına eşi benzeri olmayan bir dini vaka, kutsal kitaplarda anlatılan bir hikaye görmedim, duymadım. Büyük bir çoğunlukla bunların benzerleri, aynıları veya biraz daha farklı varyasyonları şeklinde dünyanın başka kültürlerinde karşınıza çıkıyor. Demek ki mitolojiler, hikayeler, e, efendime söyleyeyim, yaratılış destanlarının e, kime ve neye dair ol, olmasından çok neye hizmet ettiği çok önemli. Yani o hikayeyi anlatmanız, o hikayenin varlığı sizin toplumsal varlığınızda, ülke oluşunuzda nasıl bir yere değiyor, bu çok önemli. Bu görevi, bu misyonu yerine getiriyorsa belli ki kullanılıyor ve içine de istenen karakter istediği şekilde işlenebiliyor. Yani tesadüf olabilir mi? İtalya'da, Mezopotamya'nın güneyinde, Mısır'da, Hindistan'da, Mezopotamya'nın kuzeyinde, İran'da, efendime söyleyeyim, dünyanın birçok bölgesinde bebek bir sepete konsun. Nehir, bu da metaforları falan içine çok girmiyorum. İşte hayatın akışı, tanrıların buyruğu, teslimiyeti temsil ediyor da olabilir. İşte kendine tanrıların efendime söyleyeyim şeyine, rahmetine ve bağışlamacı taraflarına, bağışlayıcı taraflarına bırakmış hikayesine çok girmiyorum. Yani bunlar bir nehre bırakılacak, ondan sonra saraya yakın bir isim bunları bulacak, yetiştirecek ve bu bireyler aynı zamanda sıfırdan, hiçten yoktan gelip bir e, imparatorluğun en önemli karakterine dönüşecekler. Belli ki bu karakterler bir şekilde güçlerini topladıktan sonra bu hikayeyle kendi meşrutiyetlerini kazanmış ve tarihe geçmiş oluyorlar. Umarım dilim döndüğünce size sepet çocukları olarak tarihte geçen bu vakayı gereksinimler, ihtiyaçlar, efendime söyleyeyim, olması gerekenler ve olması istenenler üzerinden nasıl değişebileceğini, uyarlanabileceğini anlatabilmişimdir. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Esen kalın.